Slaytımı görebiliyor musunuz?
Görünüyor hocam, evet.
Tamam. O zaman önce size miksiyon fizyolojisinden bahsedeceğim. Sonra BPA'dan bahsedeceğim. Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar işeme fizyolojisinden bahsedeceğim size. Mesanede iki faz vardır. Biri dolum fazı, biri boşaltım fazı. Yani idrar keseniz dolar. Şu anda hepimizin dolduğu gibi. Bir de işeme fazı vardır. Zamanı geldiğinde, koşullar uygun olduğunda gider tuvaletimizi yaparız. Demek ki mesanenin bir depolama fazı var. Bir de boşaltım fazı, yani bir pompa görevi var. Şimdi bu dolum fazında mesane kontraksiyonları olmaz. Mesane tamamen istirahat halindedir. Mesane içi basınç düşük seviyededir. Bu sayede mesane bir rezervuar görevi yapar. Mesane idrarla dolmaya başlar. Bu durumda esas mesanede düz adelesi. Nedir düz adele? Detrüsör adelesidir. Detrüsör kası herhangi bir kasılma yapmaz. Bir torba gibi, bir rezervuar gibi gelen idrarla birlikte genişleyerek dolar ve böylece mesane içi basınç düşük tutulur. Buna mesanenin kompliyansı diyoruz. Şimdi şu ana kadar her şey görülüp duyuluyor mu arkadaşlar? Yine ses alalım, ara bir kontrol yapalım.
Evet hocam, duyuyoruz. Slide vesaire de geçti.
Her şey doğru. Tamam o zaman. Arada bir soracağım çocuklar çünkü bayağı bir sorun yaşadık burada. Şimdi kompliyans nedir? Bu kompliyansı bilmenizi istiyorum. Son derece önemli. Mesane dolarken mesane basıncının düşük tutulması önemli dedik. Bunun bir matematiksel hesabı var bu kompliyansın. Bu da mesane içi hacim bölü basınç demektir. Yani mililitre bölü santimetre su olarak adlandırılır. Biz hacmi mililitre olarak değerlendiriyoruz. Basıncı da santimetre su olarak değerlendiriyoruz. Mesane içindeki hacmi mesane içi basıncına böldüğümüz zaman kompliyansı test ediyoruz. Buradaki normal değer 20'dir. 20 ve üzerini normal kabul ederiz. 10-20 arası patolojiktir ama onun altında çıkıyor ise bu düşük kompliyans böbrekler için ciddi risktir. Bu hastalar kronik böbrek yetmezliği adayıdır. Yani ileride diyalize girerler ve transplant adayı haline gelirler. Dolayısıyla bizim için, ürologlar için mesane kompliyansı son derece önemlidir. Tanısı doğru yapılmalıdır ve önlemleri alınmalıdır. Yoksa hastaların diyalize girmelerini, KBY olmalarını engelleyemeyiz.
Şimdi bu depolama fazına baktığımız zaman depolama ve işeme fazı açısından sinir sistemine baktığımızda iki sinir sisteminin iki komponenti etkili. Bir sempatik sistem etkisi var, bir de parasempatik sistem etkisi var. Mesane dolarken sempatik sinir sisteminde aktivasyon vardır. Böylece mesane boynu ve üretradaki alfa reseptörler sempatik sinir sistemi yani adrenalin, noradrenalin aracılığıyla mesane boynu ve üretradaki alfa reseptörler uyarılır. Mesane boynu ve üretradaki düz kas kapanır ve böylece idrar kaçırma önlenmiş olur. Dolayısıyla mesanenin dolum fazında sempatik sinir sistemi etkisi vardır. Ve mesane kontraksiyonları asla olmaz. Mesanenin dolum fazında mesane düz adalesi olan detrüsör kasının kasılmaları asla olmaz. Olduğu zaman işte çok ciddi hastalıklar, patolojiler karşımıza çıkmaktadır. Boşaltım fazı ya da işeme fazında ise bu sefer parasempatik aktivasyon vardır. Ne demek parasempatik aktivasyon? Yani asetilkolin aracı madde, yani nörotransmitter olarak asetilkolin görev alır ve mesane adelesi düz kastır. Demin de söyledim, detrüsör adelesi olarak adlandırılır ve parasempatik etkiyle düz kas kasılır. Mesane içindeki idrar atılır. Bu yapılırken mesane boynu açılır, dış sfinkter gevşer. İşte şunu iyi bilmemiz lazım. Boşaltım fazında parasempatik aktivasyon, sempatik inhibisyon vardır. Yani detrüsör kası kasılırken mesane boynu açılır, dış sfinkter gevşer ve pompalama şeklinde idrar dışarı atılır. Oysa ki dolum fazında sempatik aktivasyon, parasempatik inhibisyon vardır. Yani detrüsörün kasılması inhibe edilmiştir. Mesane boynu ve dış sfinkter kapalıdır. İdrar kaçırma önlenir. Mesane kasılması olduğunda yaklaşık işeme basıncı 20-30 santimetre su civarındadır. Normal basınçtır bu. Kadınlarda bu biraz daha düşüktür. Neden? Çünkü kadınlarda üretra kısadır. Dış sfinkter, üretra kısa olduğu için daha düşük basınçlarla işeme mümkündür. Dış çıkış direnci daha azdır.
Baktığımız zaman işeme merkezi pons'tur. Yani alt beyinde pons'tur. Bütün hayvanlarda ve insanda bu böyledir. Pons'la kortikal merkezler arasındaki ilişki çok net değildir. Şöyle düşünün. Ben şimdi ders anlatırken keşke online yerine yüz yüze olsaydı böyle anlatıyordum dersi. Birinizin yanına gelip çişim var diyerek pantolonumu aşağı indirip çişimi yapamam. Yaptığım zaman bu bir suçtur, değil mi? Yani burada bir sıkıntı oluşur. Dolayısıyla benim pantolonumu indirip çişimi yapmam söz konusu değildir sizin içinizde. Bunu sağlayan nedir? Kortikal merkezdir. Oysa ki bir köpek sıkıştığı zaman ayağını kaldırıp rahatlıkla çişini yapabilir. İşte biz insanlarda kortikal merkezle pons arasında bir ilişki olduğu açıktır ve biz bu noktada nerede ne zaman çişimizi yapacağımızı kortikal merkez ve pons arasındaki ilişkiyle sağlarız. Onun dışında işeme merkezi pons'tur. Bu pons aferent ve eferent yollarla işemeyi ve depolama fazını regüle eder. Dediğim gibi işeme parasempatik sinir sistemiyle olur. İşeme için parasempatik sinir sistemi sakrumda sakral 2-4 seviyesinde ara merkez vardır. Yani pons'tan çıkan lifler aşağıya sakral 2-4'e gelir ve sakral 2-4'te sinaps yaptıktan sonra postsinaptik lifler pelvik sinir, yani parasempatomimetik ileti ileten pelvik sinirle mesaneye gelip detrusor kastırır. Oysa ki sempatik sinir sistemi için ara merkez torakolomberdedir ve bu torakal 10 lumbal 1-2 arasındadır ve sempatik sinir sistemi de hipogastrik sinirle, yani postsinaptik lifler hipogastrik sinirle mesaneye ulaşır ve depolama fazını kontrol eder. Dış sfinkter biraz daha komplekstir. Burada sempatik inervasyon da vardır ama majör olarak burada motor sinir, pudental sinir burayı innerve eder. Pudental sinirin çıkış noktası da sakral 2-4'te yer alan Onuf nükleusudur. Dikkat ederseniz burada bir diyagramı demin anlattıklarımı çizdim. Arkadaşlar benim okumu görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Tamam. Bakın miksiyon merkez dediği burası pons. Buradan geliyor. Bakın buradan lumbal korddan geldi. Hipogastrik sinirle nereye geldi? Mesaneye geldi. Bak burada torakal lumbal 1-2'de sempatik inervasyon için ara merkezden sonra hipogastrik sinirle mesaneye ulaştı. Bakın sakral 2-4 burada. Diğer gelen yer sakral 2-4'e geldi. Buradan da pelvik sinirle mesaneye ulaştı. Pudental sinirde dikkat edin. Onuf nükleusundan eksternal sfinktere ulaştı. <clears throat> Tabii bu işin sinirsel majör tarafı, majör anlatımı bu.
Hocam bölüyorum ama bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de işin daha detay, ince detayı var. Onu da biliyorsunuz aslında histolojide arkadaşlarım size anlattı. Kalsiyum, kalmodulin kompleksi yapıyor ve inaktif miyozin light kinaz enzimi aracılığıyla aktif miyozin light kinaz oluşuyor ve miyozin fosforizasyonuyla aktif miyozin köprüleri ortaya çıkıyor ve kontraksiyon oluşuyor. İşte bunun sonucunda da adele kasılmış oluyor. Bu da işin diğer detayı arkadaşlar. Buraya baktığımızda arkadaşlar bir depolama fazını
Hocam duyamıyorum.
Hocam.
görüyorsunuz. Solda şu anda gösteriyorum. Storage dediği depolama fazı. Burası da işeme fazı. Bakın burada size vurgulamak istediğim şey şu. Üreter geliyor ve mesane içinde bir miktar yol alıyor. Ve buradan buna orifis diyoruz. Mesanede bir delikle açılıyor. Sağ sol için böyle. Bu iki deliğin bir araya geldiği çizgi bir üçgen oluşturuyor. Bakın şurada. Buna da trigon adı veriyoruz. Bu trigonun alt lifleri de mesane boynuna gidiyor. <clears throat> İşeme gerçekleştiğinde arkadaşlar şuraya dikkat edin. Mesane içinde seyreden üreter uzuyor ve böylece üreter kapanıyor ve mesane içindeki idrar tekrar üretere ve böbreğe geri kaçış göstermiyor. Bu çok önemli. Kaçtığı zaman buna reflü diyoruz. Ciddi hastalıklar başımıza ve karşımıza geliyor. Dolayısıyla trigonun rolüne bakın lütfen. Trigon akordeon gibi kasılıyor. Yani yukarıdan aşağı kasılıyor, aşağıdan yukarı kasılıyor. Aşağıdan yukarı kasıldığında mesane boynunu açıyor. Açılmasını sağlıyor. Yukarıdan aşağı kasıldığında da üreteri uzatarak geri kaçışı önlemiş oluyor. <clears throat> Bakın bu bir çok güzel sistogram görüntüsü. Dolayısıyla burada da görüyorsunuz burası mesane. Bakın burada mesanenin boynu kapalı. Tamamen kapalı. Burada da gayet net bir şekilde işemeyi görüyorsunuz. Opak madde üretrada ama burada kapalı, opak madde geçişi yok. Arkadaşlar tabii çok detaylara girmeden biraz geç kaldığım için özetlemek istedim. Ve birinci saat dersim böylece bitmiş oldu. Bunun tabii karşı karşıya olduğumuzda daha farklı anlatımları da var ama şu aşamada bu kadarı yeterli.